Biliyor muydunuz, Rusya zamanında tamamen yok olabilir veya şu anki kadar güçlü olmayabilirdi. Peki bu nasıl oldu? Sene bin yedi yüz on bir ve Rusya hasta devlet Osmanlı ile savaşmak istiyordu. Fakat bunu tek başına yapamazdı. Avusturya'ya bir teklifte bulundu. Osmanlı zaten güçten tükendi. Gel Osmanlı'yı bitirelim. Hmm, haklısın aslında. Ne? Ciddi misin? Tabii ki değilim. Puşt. Suriye Rusya'nın teklifini reddedince Rusya Osmanlı ile savaşmak için gücüne güç katmalıydı. Ve o an hedefini kuzeye, İsveç'e çevirdi. İsveçli bir savaşa tutuldu. O zamanlar Rus çarı olan birinci Petro Poltava Muharebesi'nde İsveç Kralı Demirbaş Şarl'ı mağlup etti. Bunun ardından on ikinci Karl Osmanlılara sığındı. Kralını kovalayan Rus askerleri Osmanlı topraklarına akınlar düzenlemesi ve Bender'de mülteci bulunan Karl'ın Osmanlı'ya mektup yazmasıyla Sultan üçüncü Ahmet bin yedi yüz on yılında Rusya'ya savaşı ilan etti. on üç on dört Temmuz'u gösterirken Osmanlı Bera ile saldırdı ve fethetti. Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa yüz yirmi bin kişilik orduyla Eflak'a girdi ve Osmanlı donanması da Karadeniz'e açılarak on dört Temmuz bin yedi yüz yılında Ruslara verilen Azak Kalesi'ni geçirmek için Kırım ve Azak Denizi'ne yöneldi. Osmanlı askerleri Prut Nehri'ni çembere aldı ve durumun çaresizliğini anlayan birinci Petro Moskova'ya bir mektup yazdı ve durumun ümitsizliğini anlattı. Çariçe birinci Katerina araya girerek Osmanlı'ya barış teklifinde bulundu. Hem Kırım Hanı hem de İsveç Kralı Rus ordusunun yok edilmesini istiyordu. Fakat Osmanlı önceden iki kez yaşadığı Kutsal İttifak sorununun travmasından çıkamamıştı ve bu barış teklifini kabul etti. Rusya bu barış teklifinden sonra Azak Kalesi'ni kaybetti ve Karadeniz'in tamamı on bir yıl sonra Türk Gölü oldu. Aynı zamanda Rusya'nın İstanbul'daki elçisi Rusya'ya geri postalandı. Peki bir senaryo üzerine Osmanlı bu teklifi kabul etmeseydi ve Rusya üzerinde ilerleseydi neler olurdu? Yani Osmanlı Kırım'dan gönüllü askerleri alıp ordusuna kattı. Demirbaş Şarl'ı ülkesine Rusya'ya saldırması için emir verdi. Rusya kuzeyden ve güneyden saldırı almaya başladı. Rusya Papa'ya bir mektup gönderdi ve yardım edin, ülkemiz yok olmak üzere dedi. Ve bundan sonra Avusturya araya girdi. Bence karışmayalım. Rusya tarafsız bir ülkeye saldırdı ve bunun bedelini ödemeli dedi. Bunu mantıklı bulan Papa Hristiyan alemine siz karışmayın emrini verdi. Osmanlı beş aylık bir ilerleyiş sonunda İsveç'in de yardımıyla başkent Moskova sınırlarına kadar geldi. Papa Osmanlı'ya bir mektup yazdı ve bu kadar yeter Osmanlı. Rusya'ya saldırmayı durdur yoksa Kutsal İttifakı devreye sokar ve sizi bitiririm dedi. Bundan önce iki savaş kaybeden Osmanlı mecburen tamam dedi ve Rusya'ya saldırmayı kesti.
Savaş sonucunda alınan topraklar Osmanlı'ya kaldı. Bundan iki ay sonra Osmanlı kendi moral olarak çok toparlasa da güç olarak hala Avrupa'nın gerisindeydi. Avrupa bir toplantı yapardı ve Osmanlı gün geçtikçe güçlendiğini, Rus topraklarını ondan almamız gerektiği kararına varırdı. Sonra dokuzuncu ve son Haçlı Seferi gerçekleşecekti. İtalya, Fransa, Avusturya, Venedik ve Malta birleşip Osmanlı'ya savaş ilan etti. Papa Osmanlı'ya iki seçenek sundu. Ya Rus topraklarını bize vereceksin ya da biz zorla alacağız. Sultan üçüncü Ahmet mantıklı bir biçimde bakıp şunları söyledi. Ya savaşıp tamamen yok olacağız ya da topraklarımızın bir kısmını geçici süreliğine vereceğiz. üçüncü Ahmet ikinci seçeneği kullandı ve Rus topraklarını Avrupa'ya verdi. Daha doğrusu vermek zorunda kaldı. Peki bugün günümüze bakarsak neler olurdu? Öncelikle Rusya günümüzde söz hakkına sahip en güçlü ikinci ülke olmazdı. Eski topraklarını belki geri alabilirdi ama Almanya gibi gücü kısıtlı olurdu. Nükleer bomba üretemezdi ve bu da dünyanın Rusya'dan korkmamasını sağlardı. Amerika dünyanın en güçlü ülkesi haline gelirdi. Bu da dünyadaki sömürgelerini arttıracağı anlamına gelirdi. Kuzey Kore Amerika'ya karşı arkasındaki güçlü müttefikini kaybedeceği için Çin'le müttefik olmaya çalışırdı. Çin Rusya'dan sonra Amerika'ya karşı kendini koruyamayacağını bildiği için Kuzey Kore'nin teklifini reddederdi. Bunun ardından Kuzey Kore mecburen Güney Kore'ye birleşme teklifi ederdi. Rusya Suriye'deki askeri üssünü hiç kurmamış olacağı için Amerika Suriye'yle daha rahat ilerleyebilirdi. Bu da Türkiye için kötü bir unsur olurdu. Ermenistan arkasındaki en güçlü devleti kaybedeceği için Azerbaycan'la düşman olmamaya çalışırdı. Böylece dünyada çok büyük değişkenlikler olurdu. Dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Prut Antlaşması reddedilmiş olsaydı şu anki dünyaya bambaşka bir yer olabilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Başka senaryolar için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.